333.
Bilindiği üzere Alemdar Gemisi 8-8-2008 tarihinde, yani yaklaşık 5 seneden birkaç ay fazla oldu açılalı. Yaklaşık 600 bin civarında bir ziyaretçi geldi arkadaşlar. Şöyle daha çok şimdi ilk yıllarda Ereğli'nin içerisinde oturanlar, Ereğliler meraktan geliyorlardı ve sonra bunlar dışarıdan gelen misafirlerini de alıp gelmeye başladılar. Bunlara yabancılar da eklendi biliyorsunuz, bu işte Temmuz, Ağustos ayları yurt dışındaki insanların, gurbetçilerin geldiği aylardır ve bunlar da geldiler. Dolayısıyla sizlerin de sayesinde bu basının çok büyük rolü var. Alemdar Gemisi bütün dünyada çok iyi duyuruldu bir şekilde. Basın rolü burada büyüktür. Nereden anlıyoruz? Çünkü deftere baktığınızda neredeyse dünyanın her yerinden insanlar gelmiş bir şekilde. 5 dakikalık bir CD var Alemdar'ın neler yaptığıyla ilgili. Daha projelerimiz var bununla ilgili. Biz rehber arkadaşlarımız anlatıyorlar. Bunun dışında 5 dakikalık bir CD var neler yaptığıyla ilgili. Talebeleri görüldüğü üzere oturtuyoruz ve onlara CD'yi açarak CD'yi göstertiyoruz. Sonra anlamadıkları bir şey var ise kendilerinden soru alıyoruz. Bu şekilde öğrencilerle bir diyalog kuruyoruz. Çünkü onlar çok önemli. Geldi mesela bir tanesi, bir bayan işte 80 küsur yaşında Ereğli ve orada kendisinde resmi yokmuş herhalde, babasının resmini gördü. Ben önce bana dediler ki bir şeyine Alemdar'da daha önce görev yapmış birisinin yakını dediler. Ben alıp gezdirirken birdenbire babacım dedim, sarıldı resme. Böyle yapıştı, ben titredim yani, ben çok etkilendim o şekilde.
Yani insan tabii duygulanıyor bir anda. Babacım deyip o resme yapışması, öpmesi falan çok tabii ilginç, duygusal olaylar yaşanıyor. Gemi İstanbul'dan kaçırıldıktan sonra Ereğli'ye geliyor. 6 Şubat 1921'de Trabzon'a giderken gemiye Ereğli'den 13 kişi katılıyor Kuvayi Milliyeci. Bunlardan bir tanesi de Tarkan'ın dedesi Ali Dursun Tevetoğlu. Süvarilik yapıyor gemide ve Tarkan hemen bir yıl sonraki festivalde belediye başkanımızın davetlisi olarak festivale geldiğinde gemiye gelmişti ve teyit etmişti zaten dedesi olduğunu. Birçok ünlü kişi gemiye gelmiştir. Defterde göreceğiniz üzere imzalamışlardır ve görüşlerini yazmışlardır.